Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yazı nasıl yapılır? Renkli yazı nasıl yapılır onu öğreteceğim. Bu arada da videoya selamünaleyküm dedim. Aleykümselam kalp, aleykümselam. Bir kanala abone olsunlar artık. Boş verelim şimdi ban yeri sunucu. Ben diyeyim ben. Ay. Arkadaşlar elinize bir tabelaya alıyoruz. Çok kısa arkadaşlar, hemen yapılıyor. Buraya alıp S'ye uzun basıp şu üçüncü, ikinci S'ye getiriyoruz. Tıklıyoruz. Bire basarsanız bir renk oluyor. 2 kapalı yeşil. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 diye. A açık yeşil, C, B, E, J yap, yok K miydi? Ha, K yaparsanız böyle Apache gibi bir şey oluyor. Ben de anlamadım bunu. Dikkat çekmek için falan onu yapabilirsiniz. Yok başka yok denesek. Altına mesela ne yapalım? Kalp. Bu kalp size gelsin diyecektim. Gitti. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz yine bu kadardı. Bay bay. Hoşça kalın.